Evet arkadaşlar, uzun zamandır baskın videoları gelmiyordu. Evet, çok güzel düştük buraya. Lan hayır hayır.
Şimdi giremiyorum, mutlu musun?
Şimdi <laughs> evime iskeletler bastı. Diana bir şeyler bastı. Ama iskeletlerin iyi yanı şu, birbirlerini dövebiliyorlar. Bakın ölmüşler bile çoğu. Ama şimdi beni gördüler. Allah sin. Var ya, ben yok edeceğim. Yok edeceğim. Yok edeceğim. İlk defa hedef kulesinde değilim. Hop hop. Hop, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Hala giremiyorum, mutlu musun?
Geçiririm kafana ok lan.
Cevap ver bana!
Neyse arkadaşlar, ben şuradan bir çıkayım.
Git hala!
Havuza girdim. Neyse biz devam edelim. O iskeletler orada birbirlerini dövüyorlar.
Tamam mı İpek?
Ben şunu atacağım.
Anne sen sen.
Aa.
Akşamki gibi bağırışmanı ağlamanı duyarsam alacağım bugünler.
Arkadaşlar artık proyuz.
Ama hep karışıyorsun.
Bağırma ağlama o zaman.
Evet, artık proyuz. Ha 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 ha. Ezik. Of ezik.
Cevap vermiyor bana.
GGS gel buraya. Lan. Evet, 4 tane mevcut istiyorum. Ne oldu? Evet arkadaşlar, şimdi bu iskeletler bana saldırıyorlar. İpek de burada.
İskeletler beni dövüyor.
Allah, İpek iskeletlerin ağzını burnunu kırmalısın. Şu iskelet birbirini öldürdü. İşimiz bu sefer kolay. Ha.
Bak şuradaki koltukta.
Arkadaşlar iskeletlerin ağzını burnunu kırıyoruz. Vursan ne olacak, vursan? Ne olacak? Bak yakmalı var da yağmur yağıyor. Zaten sabah olunca yanıyorlar. Lan lan lan. Lan, ne yapıyorsun? Lava git. Lava gitmedi. Aa, lava gitti kerisi lan. Hop atarım. Şimdi arkadaşlar bu sefer işimiz daha kolay. Hani çünkü iskeletler birbirlerine vurur, geber. Lan kim vuruyor? Ama nereden gelecekleri belli olmaz. Hani böyle zombiydi mombiydi, bu sefer değil hani şeyler. <clears throat> Hadi. Amacım bir tanesine ok çıkarmak. Benim okum zaten çok güzel ama yine de istiyorum ok çıkarmak. Çünkü nadir bir olay. Hani S-Craft gibi bir oyun için nadir bir olay. Normalde Minecraft'ta o kadar nadir değil. 64'ün arasından çıkar. Hop. Hop. Bu sefer yumurta vermemiş bana. Neden olduğuna dair bir fikrim yok. Lan git lan. Hayır git. Hayır git. Hayır git buradan. Sizi sevmiyorum. Evet, şimdi aralarına dalacağım ve onların ağzını burnunu kıracağım. Aa, işte bu kadar.
Bana bak.
Böyle. Bu iş böyle yapılır. Şimdi yanlarına git.
Kayra bana bak.
İpek neredesin bilmiyorum ki. Tamam arkadaşlar, burada bir etimizi yiyelim. Nyam nyam, karnım doydu. İskeletler ölüyor, bana beleş ok çıkıyor.
Kayra çatına bak.
İpek çatıyı matıyı boş ver, gel şunlara dal.
Hayır çatına bak.
Hop kaptan gitti. Ya baktım, gördüm seni.
Ben atlıyorum.
Arkadaşlar İpek'i gördünüz mü? Şurada bir ismi yazıyor, bir dakika. İpek dur dur bir atlama, videoyu çıkaracağım. Videoyu çıkaracağım. Ama İpek ne yaptın? Bir dakika arkadaşlar, bir şey yapmak istiyorum. Opidons. Şunu al. F5. Whip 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 whip. Çok güzel.
Hatta dur ya nasıl değiştiriyorduk lan ayarlar kısmını bekle. Options sıfırla.
Hayır, ben kuleden çıktım.
Ha, yok yaratık spawnını sıfırlama lan. Yaratık spawnını sıfırlama lan. Neyse arkadaşlar, yaratıklar gitmiyor şey yapınca tekrardan doğuyorlar. Ama işte bizim için sıkıntı olan şu F5 tamam düzeldi. Tamam şimdi iskeletler neredeler? Hepsini öldürdüm. <laughs> Ama arkadaşlar zaten bu videonun konusu da bu olmayacaktı. Şu Herobrine kafalından artık bir kurtulalım istiyorum. Bu videomuzun konusu bu koyunların olduğu mekan.
Ben burada duracağım.
Böyle 27 kemiğim olmuş. Bunlardan kaç tane kemik tozu yapayım?
Kayra benim kazmam yok.
Bilmiyorum. Olsun olsun, kazma yaparsın. Evet neyse.
Kazma ver.
Ya git kazma yap. Bugün arkadaşlar burada koyunların evi var ve mutlaka yorum atın. Çünkü yorumlarınızdan mutlaka kalp atıyorum.
Hayır. Çok var.
Ve en sevdiğime sabitliyorum.
Kayra senin ama çok var.
Benim iki kazmam var. Neden? Çünkü bir tanesinde ipeksi dokunuş var. Al geber inek. Al geber inek. Al geber inek.
İki tane var mı?
Al geber inek. <laughs> Ya. Ah sonunda.
İki tane var mı?
İki tane var.
Birisini bana ver.
İpek bir tanesinde ipeksi dokunuş var ama. Oo full set var burada. Full set deri. Al sana. Tek attım.
Ne veriyor ki?
Al sana.
He?
Ya İpeksi dokunuş direkt kendisine veriyor. Hani elmas bloğunu kazdın mı, aman elması kazdın mı sana elmas olarak gelmiyor. Elmas bloğu olarak geliyor. Yani kötü bir şey yani. Neyse arkadaşlar birazcık müzik yapalım. Siz büyük ihtimalle İpekli...
Zaten elmas blok geliyor.
Ya hayır işte o zaman elmas geliyor. İpek dokunuşta kazdığında elmas blok var. Arkadaşlar İpek çok fazla Minecraft'ı bilmiyor. Büyük ihtimalle sesi bile çok az geliyordur. Pilli kirli ne yapıyorsunuz lan? İyiyiz yani. Tamam siz konuşana kadar akşam olur. Nam nam.
Tavukla elması kırmaya çalışıyorum.
Tamam <laughs> boş verin.
Kayra bak.
Anne. Kedi İpek evimi kırma. Bırak evimi. Nasılsın? İyiyim. Bak ses tonunu değiştirme. Böyle çok güzel. Ama neden ses tonu değiştiriyorsun? Çünkü mükemmel oluyor. Ya manyak mısın nesin? Çünkü mükemmel oluyor hav hav. Bu ne demek? Ya. Neyse tamam hadi düzgün konuşuyorum git. Neyse tamam bay bay kedi. Görüşürüz. Arkadaşlar kedi bugün biraz sinirli galiba. Ses tonu değiştiğine göre.
Kayra evindeyim.
Manyak zaten bu kedi ya. Raf raf.
Kayra ben manyak.
Dibi di di di. Lan nereden geliyor sesler? Raf. Dibi di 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 di. Lan. Raf. Raf raf. Dibi di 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 di. Raf raf. Dibi di Ne diyorsun sen? Ya ne demek ne diyorsun sen? Sen Squeak misin?
Ya.
Evet ben. Raf bu ne diyor ya? Raf mısın sen de? Bu ne kahverengi tasma? Squeak'in yanında Raf olur. Doğru yani, mantıklı. Squeak'in yanında ne olur? Raf olur. Evet. Bu Squeak sadece ne diyorsun sen öğrendi. Başka da bir şey öğrendiği yok. Evet de senin sesin değişmiş. Raf raf. Ya manyak ya. Otur.
Kayra koyunlar ölmüş.
Squeak al sana bir tane. Ya dibi di di di. Ne diyorsun sen? Al, ne diyorum, al.
Kayra yılılar ölmüş koyun.
Geber. Ne Squeak'e et verdim ölmesin diye.
Evet.
Arkadaşlar bir dakika durun, koyunların yanına köpek girmiş. Raf bana onu söylemişti. Ve İpek. Hani köpek? Ya manyak ya, al al.
Ben koyunları...
Köpek köpek yokmuş arkadaşlar. Raf yalan söylemiş. Al Raf. Ya niye vuruyorsun ona? Ya hani bir şey bilmiyordu? Raf Raf anca onu bilir. Ya neyse gel et ye.
Kayra gerçekten girdi.
Ya tamam pek yok et o zaman.
Çünkü kimse öldü.
Ya Raf bir dur, manyak mısın? Raf Raf adı çok güzel.
Kahverengi koyun.
Ya Allah'ım ya. Dur dur, nereye kaçıyorsun Raf? Dur otur şuraya. Tamam. Şimdi sana olanları anlatayım. Buradakiler benim köpek ordum. Tamam mı? Ve biz kedileri hiç sevmeyiz. Senin Minnoş diye bir kedin vardı ya. O bana vurdu. Ya sana vurduysa bana ne, vurursa vursun, ne olacak? Bir şey mi olacak? Raf Raf olsun. Ya benim kedim ama o. Ya Raf Raf olsun. Sen de her şey olsun diyorsun.
Kayra beni kurtar.
Raf Raf oraya bir köpek girdi. Çabuk onu kurtar. Ah ah eyvah eyvah, kuzular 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 kuzular. Ya, İpek.
Beni öldürüyor köpeği.
Neredesin?
Buraya.
Evet evet arkadaşlar, durun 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 durun. Ne oldu? Köpek yok. Nerede köpek var? Burada mı köpek var? Bu mu köpek?
Evet.
Squeak? İpek dur, bu Squeak. Dur ona vurma. İpek ben onu oturtturacağım, bekle. Ona vurma, bekle. Onu oturtturacağım. Squeak. Dur İpek, vurma vurma. Daha fazla sakın vurma, ölecek. Hayır hayır Squeak otur.
Vurmuyorum.
Otur. Hayır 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 tamam ye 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 ye. Ya tamam dur Squeak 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 ölme yavrucuğum. Ya o ne demek be? Ya gel ya Allah'ım gel işte, manyağa bak. Ya dur ya ya dur. Ya İpek dur. Ya Squeak oturur musun? Squeak Squeak. Raf. Bırak onu Squeak. Ya İpek dur. Allah'ım ben de vurdum. Ya Squeak İpek dur vurma. İpek dur vurma, oturtturacağım.
İpek! Squeak! Dur İpek, ne olur bekle. Allah'ım. Squeak ışınlanma gücünü kullandı. Onu boş ver. Evet, Squeak çok gıcık birisi. Ne, dur gel ya, yemek vereceğim. Ana lan. Sana vuruyor. İpek dur, onu vurma. İşte o Raf.
Ben ona vurmamıştım.
O Raf. O Raf.
Ben vurmadım ama beni kovalıyor.
Raf. <laughs> Evet. <laughs> Onu oturtturacağım. Bak Raf Raf, bak ne varmış burada, tuzlu tuzlu. Bak aa, otur. Allah'ım gel. Aç et yiyordu değil mi bu? Oturtturmuştum. Allah'ım. İpek dur, vurma vurma dur. Dur dur, ölsen daha iyi, vurma dur, oturtturacağım. <laughs> İpek.
Gerizekalı.
Aha oturdu. Aha kaldı. İpek bekle. <laughs> Bekle dur, oturtturmuştum.
Bana bir daha vurma.
Dur, oturtturmuştum. Raf oğlum sakin ol. Raf. Aa, arkadaşlar Squeak dur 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 Allah aşkına ya. Ya Squeak tamam. Aa, neyse Raf. Biraz önce ışınlanma gücünüzü kullandınız.
Kim vuruyor bana?
Konuşamadık. Ne oldu biraz önce? Hayır ha, çok da önemli bir şey değildi ya. Geldik öyle. Raf. Madem. Neyse arkadaşlar, bir tane köpek var.
Bana kazmam git.
Onun ismi Kedi. Neyse. Raf Raf. Kedi mi? Evet, onun ismi Kedi. Yani Minnoş için gelmiştiniz değil mi? Evet. O bize vurduğu için ona bir ceza vermeliyiz. Ha ne cezası? Hapis cezası mı? Hayır. 3 mama. 3 mama cezası. Garipmiş diyecekken koyunların mekanı bırak. Sakın koyunları yeme. Raf. Koyunlarla beslenmem. Neyse arkadaşlar, bugün böyle garip bir gündü. Bu arada yorum atın dediğim gibi. Her yorum atana kalp yollarım. Ve git buradan İpek. Aa, ne arıyormuş Raf'la. Her yorum atan arkadaşlar kalp yolluyorum ve en çok sevdiğimi sabitliyorum. Bu yüzden mutlaka yorum atın. Squeak'i de besliyor. Ne diyorsun sen? Dibi di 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 di. Ne diyorsun sen? Dibi di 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 di. Squeak bak, sen beni fazla sinir etmeye başladın. Ne diyorsun sen? Al bunu diyorum. Squeak. İpek sakin ol. Sakin ol. Tamam sakin. Sakin ya. Bak o seni besliyor bak. O seni seviyor. Vurma ona. Mal ya. Raf sen de aynı şekilde. Bakın o sizi besliyor, görüyor musunuz mu? Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Bu arada size hayvan farmını göstereyim. Yani gösterdim ama görmüşsünüzdür diye. İpek orayı kapama kapama. Ama. Burada minik koyunlarımız var böyle. Sonra gelip de lan vuramadım ama. Neyse tamam, yazık oldu zaten koyuna. Hadi bakalım. Aşağı indiğimizde böyle hayvanlarla karşılaşıyoruz. Lan domuzu vuracaktım. <gasps> Bay Tavuk Adam. Hemen Bay Tavuk Adam için minik bir mezar hazırlayalım.
Hiç ölmeyin.
Bay Tavuk Adam neden?
Kayra.
Arkadaşlar küreğimde İpek dokunuş olduğu için şuradan pillerin mekanından birazcık 1, 2, 3, tamam bu kadar yeterli. Şuraya yapacağım. Bay Tavuk Adam neden? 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 Ve bize bir tane de sandık lazım, doğru.
Lan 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 lan. Hop, seni böyle kırarız. Lap lap lap. Keşke böyle yapmasaydım ama olsun. Güzel olmadı ama olsun. Olsun. Ha ha ha, olsun. La la la. Şimdi ya ama bu kadar yeterli olmadı, bir dakika. Bay tavuk adam.
Hayır.
Bir dakika. Bay tavuk adam. Durun. 0, bir dakika, dur, 0 11 değil. 11 11 parantez. Evet arkadaşlar, bakın bitti. Bay Tavuk Adam 11.07.21. Dındırırın dın. Evet arkadaşlar, şimdi bu sandığı buraya koyuyoruz. Dındırırın dın. İşte bu kadar. Ve şunu da kıralım. Lan lan, hayır, burası benim sandığım.
Hayır, bana her an kürek lazım.
Lan hayır, böyle dandik bir yer açılıyormuş. Tamam, pek bir dakika. Bu ne? Evet, buraya benim koyduğum sandık. Mükemmel. Ve ben buradan çıkmalıyım. Yani şurayı da açacağım. Ve hop hop. Tamam. Şimdi buraya etini koyuyoruz. Dın dın dın. Ama bana çorak toprak lazım. O yüzden hemen videoyu bitirmeden önce son bir şey yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu videoyu bitiriyoruz.